Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaelikaya.com.tr.
Benim ismim Esener, soy ismim Maçil. Özel Körfez Marmara Hastanesi'nin idari müdürüyüm. Kurucularındanım. Marmara Hastanemiz hastane olmazdan önce 1995 yılında poliklinik olarak kurulmuştu. Bugünlere Körfez halkının bizlere göstermiş olduğu teveccühle geldik. Özel Körfez Marmara Hastanesi 1995 yılında Kocaeli'nin Körfez ilçesinde ilk özel sağlık kuruluşu olarak poliklinik düzeyinde hizmete başlamıştı. 99 yılında ilimizde meydana gelen deprem felaketinden hastane binası tamamıyla yıkılmıştı. Yaşanan depremin zor koşullarına rağmen polikliniğimiz 99 yılında ilçede kurulan iki katlı prefabrik binada hizmet vermeye başladı. 5 yıl boyunca cerrahi merkez olarak Körfez ve çevre ilçelerden gelen hastalara prefabrik binada hizmet veren kuruluşumuz 2006 yılında hastane olarak Güney Mahallesi Albay Sokak'ta yeni adresinde hizmet vermeye başladı. Bu senede Özel Körfez Marmara Hastanesi 21. yüzyılın getirdiği sistem ve yönetim anlayışıyla yeniden yapılandı. Yeni hizmet binası, güçlenen kadrosuyla farklı bir dönem başlatan Özel Körfez Marmara Hastanesi dış ve iç mekanlarıyla daha çağdaş bir görünüme kazandı. 6500 metrekare alanda 4 katlı binada hizmet veren hastanemiz modern mimari yapısını ileri tıp teknolojisi ve güçlü sağlık kadrosu ile birleştirdi. Tüm teşhis ve tedavi üniteleriyle uluslararası standartlarda hizmet vermeyi amaçlayan Özel Körfez Marmara Hastanesi yaptığı yatırımlarla acil servis, dahiliye, genel cerrahi, ortopedi, göz, üroloji, kadın doğum, çocuk, kardiyoloji, nöroloji, kulak burun boğaz, beyin cerrahi, diş, dermatoloji, radyoloji, anesteziyoloji, psikoloji, fizik tedavi ünitelerinde de çok yakında hizmet vermeye başlayacak. 28 yataklı servisimiz, 16 yataklı erişkin yoğun bakımımız 3. düzey, 7 yataklı bebek yoğun bakım ünitemiz yine 3. düzey, 4 ameliyathanesi, 2 tane doğumhanesi, lüks hasta odaları, endoskopi ünitesi, ESWL taş kırma ünitesi, tüp bebek ünitesi, dermokozmetik ünitesi, çok yakında hizmete girecek olan fizik tedavi ünitesiyle Körfez'in önde gelen sağlık kuruluşu olmak için çalışmalarımıza tüm hızımızla devam ediyoruz.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra Hizmet Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.